Yağmur altındaki son Baha'da büyük çekişme yaşandı. iki bin yirmi dört Türkiye Baha Şampiyonası'nın dördüncü ve son ayağı olan Baha İstanbul, Aykırı Ipex ve Spor Toto katkılarıyla İstanbul Offroad Spor Kulübü İSOF tarafından düzenlendi. otuz bir araç ve altmış iki sporcunun mücadele ettiği organizasyon, yağışlı havanın ağırlaştırdığı zorlu parkurda büyük çekişmeye sahne oldu. İşte iki bin yirmi dört Baha İstanbul özetimiz başlıyor. Viking Garaj takımından Melis Aksöz ve Selçuk Aksöz baba kız ekip yarışın ilk günü ilk etapta sınıf ikide dördüncü zamanı yaptılar. Başarılı geçen etap sonunda gün ortası servisine sınıf ikide dördüncü olarak girdiler. Melis Aksöz, Selçuk Aksöz günün ikinci etabında şanssızlık yaşadılar. Araçlarında mekanik sorun meydana gelince güçlükle finişe aracı ulaştırdılar ve etapta yaklaşık elli saniye zaman kaybettiler. Etabı altıncı sırada tamamlayan Melis Aksöz, Selçuk Aksöz ilk günü sınıf iki altıncısı olarak tamamladılar. Eğer ikinci etapta zaman kaybı yaşamamış olsalardı muhtemelen ilk üç içerisinde finiş göreceklerdi. Sevgili seyirciler, Baha İstanbul'un ilk günü hem doğa koşullarına hem de kıyasıya rekabete sahne oldu. Şimdi gözler ikinci güne çevrildi. İşte İstanbul Baha Yarışı ikinci gün özetiyle yayınımıza devam ediyoruz. Viking Garaj takımından Melis Aksöz ve Selçuk Aksöz baba kız ekip yarışın ikinci günü ilk etapta sınıf ikide altıncı zamanı yaptılar. Melis Aksöz, Selçuk Aksöz günün ikinci etabında yine mekanik arıza veren araçlarıyla adeta savaştılar. Ne yapıp edip aracı finişe getirmeyi başardılar ama çok büyük zaman kaybı yaşadıkları için yarışı sınıf ikide son sırada tamamladılar. Ama teselli kupası olarak kadınlar üçüncüsü ödüllerini aldılar.
Ya ben şahsen etapları çok beğendim. Ee, benim en sevdiğim etap tarzı oldu. Her şeyi gördük, tırmandık, sudan geçtik, çamura girdik, çakıllı yoldan devam ettik vesaire. Ee, çok güzel etaplardı. Ondan sonra ee, tabii tabii her zaman gibi sorun yaşadık.
Sorunlar da yaşadınız maalesef.
İlk gün çok iyi gidiyorduk. Ee, ama biraz hızlanınca arabayı kontrol etmek de zor oluyormuş, onu gördüm. Ee, böyle uçuverdik.
Ama hızlandın gerçekten.
Allah'tan konduk. Evet.
Ee, yani ben sezon başından beri senin sürekli üstüne kattığını görüyorum. Bu yarış daha da tempoluydun. Zaten risk alırsan bu tip şeyler olabilir. Ama risk almadan da başarı gelmez. Sen deniyorsun değil mi?
Kesinlikle öyle. Ya hep üstüne koyarak devam etmeye çalıştığım bir sezon oldu. Bence koydum mu gördüm ben.
Bence de kesinlikle öyle.
Ee, evet, risk aldım gerçekten. Sonucu da işte <laughs> minik bir konmayla teşekkür ederim küçük ağaç <laughs> diye bizi o kurtardı takladan.
Harikasın. Gerçekten o müthiş bir el, sihirli el tutmuş seni orada.
Evet evet. Evet evet öyle küçük ağaççık bizi orada kurtardı.
<laughs> Bugün ne oldu?
Ee, bugün de de neyi kırdık baba? Arka sol, sağ
Arka taşıyıcıyı kırdık. Ha, e,
Arka taşıyıcı kırdınız.
Arka taşıyıcıyı kırdık ama babam olduğu için çok şanslıydım.
Şanssızlık.
Yaptık.
Öyle mi?
Tabii finish gördük.
Vallahi helal, süper. Süper.
Böyle zorlaya zorlaya dedik bu sporun doğası bu, asla bırakmıyoruz.
O zaman kupayı getirdin.
Kupayı getirdim galiba.
Süpersiniz vallahi.
<laughs> Onun için çabaladık. Ya ben şahsen çok sevdim etabı. Ee, bu kadar iyi bir etap beklemiyordum. İşte baba kızla çok mücadele ettik. Çok keyif aldık.
Evet.
Eğlendik bayağı.
Nasıl babayla yarışmak?
Babayla yarışmak müthiş bir şey. Ya şey yani şey, İsveç çakısı gibi. <laughs> Her şeyi yapabiliyor, beni çok iyi tanıyor.
Çok güzel.
Ne desem işte söylüyor vesaire. Ya müthiş uyumlu bir ikiliyiz biz.
Harikasınız. O zaman aynı soruyu size sorayım. Kızınızla yarışmak nasıl bir duygu?
Güzel, zevkliydi, keyifliydi. Etaplar çok güzeldi. Melis'le mücadelemize devam ettirdik. Finişi gördük, ondan çok mutlu olduk finişi görmekten. Güzeldi yani etaplar.
Harika.